Adana'daki Doğu Akdeniz Tarımsal Araştırma Enstitüsü'nde yeni buğday ve arpa çeşitlerinin geliştirilmesi devam ediyor. Yeni çeşitler emsallerine göre verim, hastalık, yağış ve kuraklığa dayanıklılığı, su ve gübreye karşı daha olumlu davranış göstermesiyle öne çıkıyor. Söz konusu çeşitler Tarım ve Orman Bakanlığı'na bağlı Tohumluk Tescil ve Sertifikasyon Merkezi'nce tescillenerek Türk çiftçisinin hizmetine sunuldu.
Geliştirdiğimiz çeşitlerin kavanozdan kalmayıp direkt özel sektöre ve oradan da çiftçilerimize aktarmış oluyoruz. Bu da hem zaman hem enerji tasarrufu hem de kamunun yükünün azaltılması anlamına geliyor.
Buğday, pamuk, soya, ayçiçeği, mısır ve arpa bitkilerinin çeşit geliştirme çalışmaları yapılan enstitüde tescilli çeşit sayısı buğdayda 23'e, arpada 7'ye ulaştı.
Yaklaşık 85 tane yakın firma bu tohumluğu satmakta. Hem uluslararası hem Türkiye içerisinde. Aynı zamanda 20'ye yakın da özel sektörle çeşit geliştirme programı yapmaktayız.
Enstitü hakkında bilgi veren Enstitü Müdürü Abdullah Çil, geliştirilen çeşitlerin kullanım oranının yörede %80'e kadar ulaştığını belirtti.
Müşteri bazlı işler yapmak adına biz çalışıyoruz. O yüzden bizim geliştirdiğimiz çeşitlerin büyük bir kısmı tamamen müşterisi hazır ve hedef kitleye ulaşmakta. Bu da bizim enstitü olarak Türkiye'de daha öne çıkmamızı ve bu bölgede daha etkin olmamızı sağlıyor.